Selamun aleyküm ağalar, hayırlı akşamlar. Bugün önemli bir duyuru yapacağım. Düve besisinde, dana besisinde. İlk haftalarda oraya 8 kilo sılaj yazmıştık. 6 kilo da danaların sılajını yazmıştık. Bu ilk haftaki alıştırma evresi demiştik. İlk 3 gün, ilk 2-3 gün hatta boyunca 3 gün düvelere toplam 3 kilo sılaj günlük. Günlük 3 kilo sılaj, danalara da 2 kilo sılaj. Sadece 3 gün, 4 gün böyle devam edeceğiz. Önemli buradaki nokta sılajdaki asit oranıyla normal düvedeki yaylımdan gelen düvenin midesindeki asit oranı farklıdır. Asit oranını düşürmeyelim hayvanların midesindeki. 2-3 kilo sılajla 3-4 gün boyunca bir araştırma evresi yapalım. Bunun yanında 1 kilo yonca, 1,5 kilo yonca, yarım kilo da bir saman ilk 3-4 gün boyunca bir alıştırma evresi olsun. 8 kilo sılaj yazdık. O birinci haftadan sonra yavaş yavaş hayvanlara verelim. Hem işkembeleri düzelsin hem de içlerini bir temizlesinler. İkinci haftada da çelerme dediğimiz aşı yapılsın. Çünkü aşı programını da attık. Sonuna kadar gidilmedi. Bu da önemli bir uyarı. Çelerme de mutlaka yapılsın. Sılajın içinde olur. Samanda, besi yeminde, arpada fark etmez. Yem değişikliğinden dolayı bir sıkıntı yaşamayalım hayvanlarda. 15-20 bin TL, 10 bin TL para vereceğiz bu hayvanlara. Hepinize tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.